Kayda gir bari, çok güzel duruyor.
Bak burada. Dur dur.
Dur bekle, bir daha bağırsın da. Bağırınca güzel oluyor.
Ha, işte bağırmıyor.
Cuma, Perşembe, Pazar değil mi? Tamam. Cuma gün öğleden sonra. Cuma gün. Tamam. Cuma gün tamam mı? Gel bir ağaç diker.
Aha da adama gidiyorlar siz geldiniz diye.
Bu arkadakiler de aynı değil mi?
Onlar erkek.
Salan mı?
Bunların torunu o. Kızlar. Sizin çektiniz. Başka şey çek.
Biz de çekmiştik.
Saldırıyor, direkt oraya bakıyor. Buradan normalde alıştırmayacak şeyleri inekhanede yapılsa yani her sene naylonla naylonla.
Ali abi olay mı?
Bunlar ahmak. Analar sürekli yanına gele gide gele gide bunlar ürkütüyorlar. Bizlere göre daha iyi oldu. Nisan 15'inde doğumlarımız başladı. Şu anda doğumlarımızın %90'ı bitmiş bulunmakta. Yaklaşık 500 anamızdan şu anda %22 ikizlikle birlikte 580 adet oğlağımız mevcut olarak bulunmaktadır.
Kaç ana?
500 anamız var. Şimdi bizim Anadolu Tarım İşletmesi Müdürlüğü olarak buradaki görevimiz, misyonumuz yerli ve milli ırk olan Ankara keçisinin gen kaynağını devam etmek, gen kaynağını korumak amacıyla işletmemiz üstüne düşen vazifeyi yapmaktadır.
Evet.
En önemli bu Ankara keçisinin gelir kaynağı tiftik olmakta. Vatandaşımız bu yönde talep etmektedir. Özellikle Ankara, Eskişehir, Kütahya bölgelerinde yaygın olup bu bölgedeki vatandaşlarımız yetiştiriciliğini yapmaktadır. Ülkemize de Anadolu'ya Türklerin 13. yüzyılda göçüyle birlikte geldiği bilinmektedir. Yerli ve milli gen kaynaklarımızdan biridir ve dünyada da ismi Angora keçisi, Ankara keçisi olarak bilinmekte ve bu şekilde devam etmektedir. Ergin hayvanlardan, ana dediğimiz ergin hayvanlardan 2,5 kilogram, çebiş dediğimiz daha küçük 1 yaşındaki hayvanlardan da 1 kilo falan o şekilde çıkartıp ortalama ya bizim tiftik olarak yaptığımız ürün 1050 tane hayvan kırptık, 2060 kilo, ortalama 2 kilo hayvan başına tiftik alımımız, üretimimiz olmaktadır.
2 ton yıllık.
Evet, yıllık 2 ton üretimimiz olmaktadır. Bunu da ihale yöntemiyle piyasaya sürmekteyiz tiftiğimizi. Vatandaşlarımıza da buradan teke olsun, keçi olsun, erkek çebiç, dişi çebiç olarak bölgemize, vatandaşlarımıza damızlık dağıtımını da yapmaktayız.
Evet.
İsteyen Anadolu Tarım İşletmesi Müdürlüğü'ne başvurarak rahatlıkla keçimize, tekemize, erkek çebiçimize, dişi çebimize ulaşabilir, rahatlıkla alabilir.
Anadolu
TİGEM bünyesinde de sadece şu anda Anadolu Tarım İşletmesi'nde bulunmaktadır. TİGEM bünyesinde bu görevi Anadolu Tarım İşletmesi bu misyonu üstlenmiş olup gen kaynağımızı devam ettirmek için elimizden gelen gayreti göstermekteyiz.